Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Malikane'nin 3. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bu cadı nereden çıktı şimdi? Ya lan senin burada azap çekeceksin ya sen burada. Evet arkadaşlar. Hemen hava durumunu değiştirelim çünkü garip garip yaratıklar doğuyor arkadaşlar, o yüzden. Böyle açık yapalım, şu zombiler falan ölsün. Evet arkadaşlar, en son çatıyı yapıyorduk arkadaşlar biz. Şöyle çatıya devam edelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurayı kapatacağım. Bildiğiniz üzere böyle burayı kapatacağım arkadaşlar. Evet, ilk önce buraya kapatalım çatıyı, sonra kapatırız. Burayı hangi blokla kapatalım? Varsa kapatalım arkadaşlar. Ben burayı böyle kapatayım arkadaşlar. Yani son keseyim buraları, sonra videomuza devam edelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı kapattım, bakın böyle. Hani çatı bir bloktu ya. Burayı da ben bayağı yaptım arkadaşlar, siz sıkılmayın diye. Böyle oldu arkadaşlar. Az kaldı zaten. Yukarı çıktıkça azlaşıyor zaten şey arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet. Yukarı çıktıkça zaten piramitte böyle yukarı çıktıkça sivrileşir ya. Yukarı çıktıkça bu da sivrileşiyor arkadaşlar. Böyle. Bayağı güzel oldu. Bayağı uğraştım arkadaşlar ben bunda. Videoda bunu göstermek tabi uğraşırız bayağı. Bunu video uzun olur, sıkıcı olur. Siz de sıkılırsınız ya arkadaşlar. Önemli yerini gösteriyorum ben bunu da arkadaşlar. Akşam oluyor, hemen saat deyip gündüz yapalım arkadaşlar. Gündüz yapmayalım. Gündüz burada da birazcık karanlık oluyor. En iyisi gündüz. Gündüz de güneşler de oluyor. Güneş nerede Minecraft'ta? Neyse güneş yok, boş ver. <clears throat> Evet arkadaşlar, evimizin içeride yaratıklar doğmuş. Onları hemen biz bir öldürelim. Orayı da aydınlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar içini bir sonraki bölümde döşeyeceğim arkadaşlar. Çünkü mod yükleyeceğim, ev eşyaları modu. Onunla daha güzel olur. Yani böyle lüks bir malikaneye arkadaşlar. Böyle son şey eller artık. Şöyle.
Bir dakika. Evet. Bitti arkadaşlar, artık bura böyle. Şöyle de çok güzel bir görüntü oluştu arkadaşlar. Evet. Bura böyle oldu. Burayı da kapatacağız tabii ki. İçeride yaratıklar doğacak tabii ki de buraya meşale koyacağım. Yaratıkları evimin her yerinde olmasını istemiyorum arkadaşlar. Tabii böyle malikaneye falan yaratık olmaz. Basamakları yerine koyalım. Ben zaten basamaklar bir işe yaramıyor artık. Şöyle koyalım. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle de üstte de koyalım. Aydınlansın. Evet, buraya yeterince aydınlık. Böyle burayı kapatalım artık. Evet. Bir dakika. Şuradan bulalım. Taş yazınca o serilerden çıkar zaten. Evet. Arkadaşlar. Şununla kapatalım. Evet, bununla kapatalım artık. Bunda bir şey olmaz zaten, aynı renk. Evet arkadaşlar, evimizin çatısı bitti. Videomuzda 4 dakika oldu. Evet, şimdi arkadaşlar ben size bir önceki bölümde mi, birinci bölümde mi de demiştim size yanlara doğru odalar yapacağım diye, şöyle yanlara doğru demiştim arkadaşlar. İşte o odaları yapacağız şimdi. Şöyle. Şuraya da kıralım. Böyle oda yapacağız buraya. Evet. Şimdi buna kaç alan? 1, 2, 3, ha 20'ye 20'lik alan yapmıştık arkadaşlar. 20'nin ortası 10. Yani 20'nin yarısı 10 demek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam bura arkadaşlar, bir dakika. Yanlış şey yaptık herhalde.
Yani her gün niye yağmur yağıyor Minecraft'ta? Sıkıldım artık. Bir dakika, zaten yağmur. Hava durumu açık. Açık olsun. Bir dakika, burada ortalamaya gerek yok. 1, 2, 3. Tam 3'ün yanındaki 4'e koyacağız. 1, 2, 3. Bunu da buraya. Evet, böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunlar 10 olacak. Evet. Şöyle. Burada kapı olmayacak. Tabii içeri girilecek burada. Arkadaşlar. İki ya da odaya bu yaparım da yapmayabilirim de garaj yapmayacağım arkadaşlar. Garajı belki evin arkasında bir yere yaparım arkadaşlar. İki ya da oda yapacağım ben. Sonra tam şöyle alan. Buraları kıracağız. Böyle. Burayı da kıracağız. Sonra buraya da böyle betonları döşeyeceğiz. Evet. Şimdi de böyle. Böyle gideceğiz zaten. Bunun yüksekliğini önceden evi yaparken ayarladık arkadaşlar. O yüzden böyle. Yani bunlar önemli kısım. Kaça kaç yaptığımı falan. Bunlar önemli kısım olduğu için arkadaşlar buralarda durdurmuyorum arkadaşlar. Evet. Buradan bir bakalım. Şöyle. Sonra bir üstünü kapatacağız arkadaşlar. Tabii bunun üstüne de böyle çatı yapacağız arkadaşlar. Ama bunun çatısı ya piramit olsun, evet. Şöyle yanlak dediydim de öyle olmaz. Şurada cam ya arkadaşlar. Buradaki yandaki camları kapatıyor. O yüzden. Lan sen hayırdır la? Bura kimin evi? Bura komşunun evi mi? Ağanın evi mi bura? Ağanın evi tabii. Yürü git. Ha. Ya. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. En son bura böyle olduydu. Burayı üstünü beyaz betonla kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Siz de bu malikaneyi yapabilirsiniz benim videolarımdan bakarak. Önceki şeyleri de önceki videolarda böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Malikaneyi bitirene kadar Böyle çekeceğiz arkadaşlar. Başka Minecraft'ta ne yapılar yapabilirim yani böyle hayatta kalma mı oynayayım, yani yapılar mı yapayım, böyle büyük yerler mi yapayım, hayvanat bahçesi mi yapayım şehre. Yani dedim ben en son size şu yazlık ileride şu yazlık evi yaparken ben dedim size. Oraya bir sürü şeyler yapacağız diye. Ve mesela cami yapabiliriz. Arkadaşlar. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz biz buraya. Yeni şehir. Şöyle. Evet. Böyle döşüyoruz. Ben burayı durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben burayı da altını kazdım. Buraya tahtayı döşedik arkadaşlar. Sonra da işte arkadaşlar bugünkü videoda sona geldik. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.